Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz gazeteci Mustafa Hoş. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, bugün tarikatları, yurtları, cemaatleri konuşacağız. Antalya'da Antalya İlim Yayma ve Kültür Derneği kısaltılmış olan Alimder isimli tarikata ait olduğu belirtilen bir yurtta e, aşçı olarak çalışan İhsan Güney isimli birisi yurdun yemekhanesinde bir üniversite öğrencisini öldürdü, katletti, vahşice öldürdü ve bu cinayetle birlikte tekrardan tarikatlar, yurtlar, cemaatler tekrardan gündeme gelmiş bulundu. Şimdi bu cinayetle de ilgili e, Halk T V'den Hazar Dost, gazeteci meslektaşımız Hazar Dost'un ulaştığı bilgiler var. E, yurt binasının olduğu yerdeki mahalleliler aslında oranın bir yurt olduğunu da bilmiyormuş. Yani sıradan bir apartman olduğunu biliyormuş. Yani bu da böyle gizli saklı yapıldığına işaret olarak da da değerlendirilebilir. Yine Halk T V'nin ulaştığı bilgiler binanın e, halen Antalya'da görev yapan birinci sınıf bir emniyet müdürü unvanlı bir polis müfettişine ait olduğu da iddia ediliyor. Öncelikle şuradan başlayalım Mustafa Bey. Daha sonra diğer e, kısımlara ilerleriz. Siz bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok kötü bir olay yaşandı ve biz iki gündür, üç gündür bu konuyu düşünüp, bu konuyla yatıp, bu konuyla kalkıyoruz. Ne söylemek istersiniz?
Ya bu tarikatlar ve yurtlar, e, tarikatın elinde esir olan çocuklar, ben onlara esir diyorum. Birazdan açarız niye e, esir dediğimi. Ya Türkiye'nin e, en büyük yarası, çok bir sosyal, çok büyük bir yara. Tabii bu çocuklara tecavüz edildiğinde ya da e, bir cinayet işlendiğinde gündeme geliyor. Ama yani gerçekten boyutları çok fazla, hem sosyolojik hem ekonomik e, açıdan baktığımızda boyutları çok büyük e, bir e, sosyal bir yara haline döndü. Ya şimdi Antalya özelinde baktığımızda Antalya'yı ilk duyduğumda bende her şey dejavu oldu. Ya bu, bu, bu olacak iş değil. Yani ben ayrıntılarını Antalya'da şu oldu, diğerlerine bakarak o ayrıntıları söylesem, Antalya'da şimdi dost e, Hazar'ın yaptığı habere baktım, içeriğine aynı. Aynı şeyleri hiç oraya gitmeden, görmeden söyleyebilirdim. İlişkileri nasıl kuruldu, kaçak oldu, oradaki e, insanların davranışı, siyasetçi, bürokrat ayağı, rant ayağı, tarikat, e, hangi tarikata bağlı? Sadece tarikatın ismi değişirdi ama tamamen içeriği ve e, e, olayın gelişimini ben olduğu gibi anlatabilirim.
Hı hı.
Yani bu şunu gösteriyor. Bu kadar çok birbirine benzer olayların yaşanıyor olması bu bir tesadüf değildir. E, münferit bir hadise değildir.
Evet.
Hani hep söylüyorlar ya suçun şahsiliği diye. Yani nedense hep bu tip olaylarda çocuklara tecavüz edildiğinde de, vahşice katledildiklerinde de e, suçun şahsiliği diye bir şey uyduruluyor.
Hı.
Şimdi suçun şahsiliği olmadığının e, birçok örneği var. Bir, bu yurtlar kaçak.
Evet.
Yani bunun bir sorumluluğu var. Göz yuman var. Kaçak onu açan suçludur. Göz yuman suçludur. Denetlemeyen suçludur. Ve ayrıca bunun kaçak olmasından sorumludur. Bak Antalya Valiliği bir açıklama yaptı. Yayın yasağı var. Ama yayın yasağını delecek şekilde valilik bir açıklama yaptı.
Evet.
E, derneğin isminden bahsetmiyor. Alimder'den bahsetmiyor. Tarikat ilişkilerinden bahsetmiyor. Ve o kişinin daha önceden birçok hastalıkları olduğunu ayrıntılı olarak, döküm olarak vermiş. İki, ya bu valinin görevi değil mi? Sen denetlemekle görevlisin. Oradaki işlenen cinayetten denetlemediğin için sen de sorumlusun.
Hı hı.
Yani denetlemiyorlar. Niye? Çünkü orası imtiyazlı bir yer haline geliyor. Bakın çok açık ve net söylüyorum.
Hı hı.
Bir cübbesi, bir sarığı olan Türkiye'de her türlü kötülüğü yapma hakkını kendinde görüyor. Yani bunlar imtiyazlı bir insanlara dönüşüyorlar.
Hı hı.
Sadece bir cübbe, bir sarıkla. Yani bak, e, pardon bir şey mi soracaktım?
E, devam edin siz. Ben bir soru daha soracağım size şimdi. Birazdan.
Şöyle, yani şimdi otuza yakın Türkiye'de tarikat var.
Hı hı.
Ve bunların kolları var.
Evet.
dört yüze yakın da kolu var. Yani kolları demek şu. Bir merkezde kuruluyorlar herhangi bir ilde. Sonra bütün illere de yayılıyorlar. Ya vakıf ya dernekler aracılığıyla. Orada e, yurtlar, öncelikle yurt e, var. Sonra da şirketleri var ve onların kolları var. Türkiye'de şu anda e, yapılan bir araştırmaya göre e, üç milyona yakın resmi tarikat mensubu olduğu tespit ediliyor.
İnanılmaz bir rakam.
Şimdi tekkeler, zaviyeler bin dokuz yüz yirmi beş yılında kapatıldı. Yani şu anda zaten bunların hepsi yasa dışı.
Evet.
Yani yasaya baktığında, uygulandığınızda hepsinin kapatılması lazım. üç milyona yakın e, e, kişi bunlarla ba- doğrudan bağlantılı. Şurada bir rakam vardır, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
E, sadece İstanbul'da dört yüz kırk beş tane tekke var.
Bu İstanbul'da sadece.
Sadece İstanbul'da. Bakın tarikat ve cemaatin e, sayısı otuzu aşkın. Bunların kollarının dört yüz, dört yüz tane değişik kolları var. İllere yayılmış ama sadece İstanbul'da e, dört yüz kırk beş tekke var.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel eğitim kurum sayısı on bin elli üç. Bunların birçoğu bu tarikatlara ait.
Ve bu tarikat e, okullarında öğrenim gören e, orta öğrenim öğrenci sayısı iki yüz on bin.
İnanılmaz.
E, dört bin özel yurt var kayıtlı olan ve bunun iki bin dört yüz seksen tanesi tarikatlara ait. Tarikatlara ait. Şimdi burada şey yok. Merdiven altı medreselerini söylemedim. Kaçak yurtları söylemedim.
Hı hı.
Yani toplamda e, e, İzmir e, Ege Üniversitesi'nden Esengül, e, Profesör Esengül'ün yaptığı bir araştırma vardı. Bir milyonu aşkın çocuğun tarikatların elinde olduğunu söylüyor. Ya bunlar inanılmaz rakamlar.
Ve esir, sizin de az önce ilk girişte bahsettiğiniz gibi esir dediniz.
E,
O esir kısmına da geleceğim ama şunu sorayım size peşinden. Peki Mustafa Bey, bu kadar çok tarikatların, cemaatlerin, yurtların vesaire çoğalması, artmasını bu kadar, bu sayılar çok büyük sayılar, neye bağlıyorsunuz?
ya bir kere şöyle, iktidar tarafından şımartılıyorlar bunlar.
Hı. Hı.
Özellikle şımartılan bir kesim. Yani Fethullahçılarınla yaşanan bütün her şeye rağmen hala başka tarikatlarda şımartılmaya devam ediliyor. Sırtı sıvazlanıyor. Bir kere bu sadece yani sosyolojik bir bağ değil. Aynı zamanda büyük bir rant ağı ve bağı var.
Hı hı.
Yani tarikatlar, cemaatlerin açılımı kime sorsanız şöyledir. Ee, dine ulaşma, yani Allah'a ulaşma yoludur. Dini öğretim yerleridir. Bunların hepsi rant, şirketleşmiş, holdingleşmiş.
Hı hı.
Yani burada zaten din başka bir amaca dönüşmüş. Yani bir perdeye, bir paravana dönüşmüş. Yani bu da şöyle, onlara e, koruma kalkanı oluyor din.
Hı hı.
Yani dokunamıyorsunuz. Şimdi deseniz, ben diyorum e, çok açık ve net bir şey. Bütün tarikat yurtlarını hemen derhal hepsinin kapatılması lazım.
Hı hı.
Hiç konuşulmadan, tartışılmadan ne akla ya? Bu çocuklara onların elinde esir, nasıl esir olduklarını Ensar'dan
Evet. Şey de vardı mesela, barınamıyoruz eylemleri vardı. Buradan esire de gelecek olursak. Barınamıyoruz eylemlerinde öğrenciler sokaklara çıktı, eylemler yaptı. Geçinemiyoruz, barınamıyoruz, yurt bulamıyoruz. Bulduğumuz yurtlar pahalı, e, devletin yeterli yurdu yok. E, kiralı ev, bir eve kiracı olarak çıksak o evin kiraları uçmuş vaziyette ve bizi, biz tarikat yurtlarına gitmek istemiyoruz demişti. Bu da sizin aslında başta belirttiğiniz o esir kısmıyla da bağlantılı. O, oraya biraz açabilme şansımız var mıdır?
bak şöyle, Ensar'da da böyleydi.
Hı hı.
E, Dikili'de de e, böyleydi.
Hı hı.
E, Aladağ'da da böyleydi. Hani Aladağ'da biliyorsunuz Süleymancılar Yurdu'nda e, çocuklar diri diri yanarak hayatını kaybetti.
Evet.
Oradaki bir baba söylüyor. Bu babanın kendi sözü. Ben gittim çocuğumu okutmak istiyorum, kız çocuğumu. Dağ köylerindeler. Yani okul yok, hiçbir şey yok zaten, bu eğitim sistemiyle oynuyor oynuyor okulları kapattılar.
İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne gidiyor. Ve diyor ki ben bu çocuğu okutmak istiyorum. Ne yaparız? Bana yardımcı olun. Yurt bulmamız lazım. Diyor ki Süleymancıların yurdu var, oraya gideceksiniz. Ben oraya vermek istemiyorum diyor. Hayır, başka bir alternatifiniz yok. Oraya git, vermek zorundasınız diyor. Diyor baba iki çocuğunu alıp geri dönüyor. Ama okutmak da istiyor. Mecburen sonradan tekrar gidiyor ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne ki bunlar e, Aladağ davasının dosyasında vardır.
Hı hı.
Dosyasında resmi kayıtlarda olan bir şeyden söz ediyorum. İfadeden söz ediyorum. Öylesine duyum ya da e, söylenmiş bir şeyden değil. Sonra tekrar gittiğinde hayır buraya gideceksiniz, başka yolu yok diyor. Çocukları o Aladağ'daki yurda mecbur bıraktılar ve çocuklar orada ihmal yüzünden diri diri yakıldı. Yani yandı demiyorum, yakıldı. Çünkü ihmallerin o, o yurtta kaçaktı. Ya tesadüf, bak bunların hepsi kaçak oluyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü kaçak bir yurda çocukları gönderiyor. Denetlemesi gereken, o çocukları sahiplenmesi gereken bir adam çocukları oraya yönlendiriyor. Yani bunların bürokrat desteği olmadan, siyaset desteği olmadan e, hiçbir şekilde faaliyet yürütmüyorlar. Ensar'da da böyleydi.
Hı hı.
Yani oranın valisi, oranın e, il Milli Eğitim Müdürü çocukları göz göre göre o kötülüğün kucağına attılar. Çocuklar kurtarın bizi dedikleri halde o çocuklara hiç kimse elini uzatmadı. O çocuklar hala çığlık atıyor. Kimse hala o çığlıkları duymuyor. Yani suçun şahsiliğiymiş ya. Suçun şahsiliği denilen şey bu tarikat bağlantısını, siyaset bağlantısını, bürokrat bağlantısının üstünü örtmek için uydurulan bir yasal kılıf.
Hı hı.
Yani ortada bir, bir e, suçun şahsiliği yok. Münferit bir e, olay yok. Bak anlatıyorum. Ben size Ensar'ı anlatayım, Dikili'yi anlatayım, Gerger'i anlatayım, Kilis'i anlatayım ki bunlar toplu tecavüz olan yerlerdir. Fıkıhder'i anlatayım. Her birinin bir bakın, sonra da Antalya'ya bakın, birebir kopyası gibi. Böyle şey olur mu ya? Birbirinin kopyası.
İsimler farklı sadece.
Yani bu çocuklar hala oradan kurtarılmayı bekliyorlar. Eğer kurtarılabilseler zaten orada birçoğu zorunlu olarak yer alıyor. Biz, ya tabii ki o tarikata e, mensup insanların çocukları da var. E, onlar da orada bir hayat sürmek zorunda oluyor ama onlar da oradan kurtulmak istiyor. Ya, e, şöyle bir durum var.
Hı hı.
Şimdi kolaylıkla aileleri suçluyorlar insanlar. İşte e, buralara veriyorsunuz, bile bile veriyorsunuz diye.
Evet.
Başka çareleri yok. Yani o çocuk, o insanların çaresizlikten beslenen bir kocaman kötülük yapısı bunlar.
Hı. Hı hı.
Yani bunu açıkça kimse de konuşmuyor. Açıkça da kimse söylemiyor. Niye? Çünkü tarikatları karşımıza alırız, iktidarı karşımıza alırız. Zaten bu sorunun kaynağı da bu, bu yanıtlardan ortaya çıkıyor kim oldukları ve e, ne yaptıkları.
Hı hı.
Şimdi bu TÜGVA ve TÜRGEV'de de aynı durum söz konusu. Hani son sızan mesela TÜGVA belgeleri, sızan TÜGVA belgelerinde de bunu net bir şekilde gördük. Yani zaten iktidarın vakfı, e, cemaatle birlikte kurmuş oldukları vakıftı. Cemaat tasfiye oldu, TÜGVA, TÜRGEV vesaire onlara kaldı ama e, sızan belgelerde de vakıfların aslında bu dernek, tarikatların e, devletin üst düzey kademelerine atamalar yaptıkları, referans oldukları da ortaya çıkmıştı aslında. Biliyorsunuz o yakında işte emniyete, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne referans oluyordu bu TÜGVA gibi vakıflar. Yani şunu demek istiyorum. Bir tasfiye süreci yaşandı on beş Temmuz'dan sonra görünen ve bunların yerleri X ve Y Z tarikatlarıyla, cemaatleriyle, vakıflarıyla doldu. Ama sizin de belirttiğiniz gibi iller farklı, isimler farklı ama yaşanan olaylar hep aynı durumda. Peki biz bu öğrencilere, esir olarak tabir ettiğimiz öğrenciler buradan nasıl kurtulabilir? Daha doğrusu Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bu tarikat yurt belalarından, cemaat belalarından biz nasıl kurtulabiliriz Mustafa Bey?
Yani bir kere şey, devletin asli görevidir. Eğitim, öğretim yapmak, eğitim, sağlık, barınma devletin asli görevidir. Yani bu unutuldu şimdi. Yani o yüzden bu devletin e, görevi olan bir şey tarikatlara verilemez. Zaten ellerinden bu alınması lazım. Yani bu hani sanki şöyle bir şey, orası sosyal bir olgudur, sosyal bir yerdir gibi bir algı yerleştirdiler. Sanki bu gerçekten böyleymiş gibi davranılınca buradan kurtulmak mümkün değil. Tarikatların elinden bütün yurtların alınması lazım. Çocukların kurtulması lazım. Tarikat olarak devam edeceklerse de bunun bir yasasının bir sınırının olması lazım. Şu anda hepsi yasa dışı. Yani istediği her şeyi yapabilecek haldeler ve imtiyazlılar. Yani bir yasal dayanağa, bir yasal sorumluluğa, bir sınıra çekilmeli cemaatler. Onlar ayrı. Ama ellerinde olan yurtların tamamı, tamamı alınması lazım. Bu görevi belediyelerin, devletin yürütmesi lazım. Yani şöyle bir kıyaslamalarla düşünüyorum. İşte herhangi bir yerde olsa orayı da mı kapatalım? C H P'de olsa C H P'yi de mi kapatalım? Bilmem ne. Ya aynı şey değil. Bir, bir dediğim gibi yani gere, gerekli yapması gerekenleri yapmıyorlar. Bambaşka bir e, orada eğitim şeyi sunuyorlar. Tamamen Türkiye'nin şu anda anayasasına, yasasına aykırı bir şekilde çocukları orada barındırıyorlar. Bu da suç. Yani orada görevli olan hiç kimse aslında görevli değil. Ya bakın Çivril'de ben yargılanıyorum. Bir çocuğa tecavüz edildi, edildi.
Evet.
Ee, onu gizleyen müdür beni şikayet etti. Ben yargılanıyorum, o yargılanmıyor. Bu kararı veren, bu soruşturmayı açan savcı bunun hangi gerekçeyle yapmış olabilir? Normal bir dönemde buna cesaret edebilir mi? Ama buna cesaret ediyor.
Asla.
Niye? Çünkü orada da güçlüler, emniyette de güçlüler. Ee, adalette de güçlüler. Yani bu güç ağı sadece o tarikatların e, holdingleriyle falan sınırlı değil. Çok büyük bir ağa dönüşmüş durumda. Sonuçta bu gücünü de sonsuz bir şekilde e, kullanılacak bir şımarıklığa sahipler. Artık bu şımarıklığı da geçti. Bu kötülüğü istedikleri gibi yapıyor, yapıyorlar. Ya bak çok e, hep aklımda ya bir tarikat camisinde tarikat üyesi öldürüldü. İsmail Ağa e, cemaatinin olduğu yerde camide böyle bir cinayet işlendi. Ya hala o camide namaz kılıyorlar ya. Faili meçhul oldu. Herkesin gözü önünde bir adam linç edildi ve hiçbir şey olmamış gibi hayat devam ediyor. Böyle şey olur mu ya? Bulunmadı hala onun katili. Niye bulunmuyor? Çünkü hani korunuyorlar, kollanıyorlar.
Pe- Peki ne, neden korunuyorlar? Yani bu, bu korumanın sebebi nedir? Yani iktidar bunlara, bu tarikatlara muhtaç mı?
Koalisyonun bir parçası. Yani şu anda Türkiye'yi yöneten koalisyonun bir parçası olarak göründükleri için adı, adı belli olanlar var. Aslında baktığınızda Cumhur İttifakı nedir?
Hı.
M H P'nin ve e, A K P'nin oluşturduğu bir ittifakmış gibi görünüyor. Onu, ama onun görünmeyen bir sürü paydaşları var. doksanlar e, dinamikleri, işte tarikatlar, e, başka e, gayrimeşru iş yapanlar, şunlar bunlar hepsinin toplamı böyle bir şey oluşturuluyor. Yani şu açıdan onlar daha da tehlikeli. Çünkü hiçbir şekilde denetlenmeyeceklerini biliyorlar. Sorumlulukları yok ve istediklerini yapacaklarını düşünüyorlar ve yapıyorlar da zaten.
Antalya'da bunun en somut örneklerinden biri. Yayın yasağı.
Yani şöyle bakıyorlar, e, hani sanki bu Orta Anadolu'da ya da e, daha doğuda e, daha hakimmiş, oralarda yapıyormuş. Şehirlerde, batıda böyle bir şey yokmuş gibi davranılıyor. Hayır öyle değil. Aksine batıda çok daha yaygınlar. İstanbul'da, e, İzmir'de ya da Antalya'da çok daha yaygınlar ve e, yayılmaya da devam ediyorlar. Yani şöyle, bu böyle devam ederse Türkiye'nin hiçbir şehrinde, hiçbir evinde hiçbir çocuk güven güven altında yaşayamaz.
Hı hı.
Yani her evi, her aileyi saracak kadar büyük bir ağdan, büyük bir sosyal yaradan bahsediyoruz aslında.
Evet. Ve ekonomik durumlarda zaten ülkedeki yurttaşların belli ortada. Ee, Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar, kolaylıklar diliyorum.
Evet, gazeteci Mustafa Hoş'la birlikteydik. Tarikatları, yurtları, cemaatleri süremiz el verdiğince konuşmaya çalıştık. Ee, bir kez daha teşekkür ediyorum programa katıldığı için. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.